Arkadaşlar selam. Bu videoda Football Manager iki bin yirmi üçte işinize yarayacak on bir tane ipucu ve tavsiyeleri sizlerle paylaşacağım. Keyifli seyirler. İlk maddemiz oyunun momentumu üzerine. Taktiğiniz istediğiniz kadar mükemmel, oyuncularınız dünyanın en iyileri olsun. Oyunda momentum var ve bu bir şekilde size sürpriz bir mağlubiyet almanızı sağlıyor. Bunun önüne geçilmez çünkü momentum her rekabetçi oyunda var ve olması gerekiyor. Bundan dolayı hani sürpriz mağlubiyetlerde de oyuncularınızı veya taktiğinizi değiştirmenize gerek yok. Burada da görebileceğiniz gibi hani Ekim'de Ekim'in başına bir mağlubiyet almışız. Kasım, Aralık ve Ocağın ortasına kadar mağlubiyetimiz yok. Ve evimizde Beşiktaş'a hani yetmişinci dakikada mağlup olmuşuz. Ardından üç gün sonra Getafe'ye de beş atmışız. Hani bu durumlarda dediğim gibi taktiğinizi veya oyuncularınızı değiştirmenize gerek yok. Bu tamamen momentumla alakalı bir durum. Arkadaşlar oyunda, e, bazı overpower roller var. Yani Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz bunu? Aşırı güçlü, hani ne olursa olsun size katkı sağlıyor, o gol asist katkısı yapıyor, bir şekilde verimli oluyor. Böyle roller mevcut. E, hücum bölgesinden başlayabiliriz. Bu hücum bölgesindeki rolümüz yaratıcı forvet rolü. Hani inanılmaz bir şey. Hani burada bir sürü üç, altı, sekiz tane rol var. Yaratıcı forvetten alacağınız verimin hiçbirini o rollerden alamazsınız. Hani fırsatçı golcü çok fazla gol atan bir rol, hani rol gibi geliyor. İsmi en azından öyle, hani sezonda yirmi otuz kırk tane gol beklersin. Kim örnek verebilir fırsatçı golcüye son dönemlerden? Mesela Radamel Falcao Galatasaray döneminde yar-, yardımcı forvet olarak oynadı ama fırsatçı golcü olarak oynadığı da vardı. Hani sürekli ceza sahası içinde konuşlanıyor. Haaland'a örnek verebiliriz. Çalışkan forvet rolünden onu sıyırırsak hani pas oyununa çok katılmayacak. Sadece önüne getirecekler. Ceza sahası forvet olacak kısacası. Bu oyuncudan yaratıcı forvet kadar gol katkısı alamazsınız mesela. Yaratıcı forvet inanılmaz güçlü bir rol. Uzun vadede de kısa vadede de fo-, yaratıcı forvetler erişeceğiniz gol ve asist sayılarına hani hiçbir rolle ulaşamıyorsunuz. Hani belli bir süre örneğin fırsatçı golcü rolünden daha çok verim alabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse hani fırsatçı golcü arda arda üç maçta beş gol atsa bile dördüncü maç muhtemelen çok kötü oynayacak. Ve hani diyeceksiniz bu herif nasıl bu kadar gol attı? Ama hani yaratıcı forvette durum böyle değil. Yaratıcı forvet hani üç maçta her maçında beş gol atmasa da iki gol atar, üç gol atar, iki gol atar, beş gol atar, altı gol atar. Hani öyle bir rol. O yüzden hani, e, taktik şablonunuza yüzde doksan uyuyordur. Yaratıcı forvet kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer iki rol de orta saha rolleri. Birincisi merkez orta saha hücum, ikincisi mezzala hücum, üçüncüsü de serbest defansif orta saha hücum. Şöyle göstereyim. Bu üçlü arkadaşlar sizin forvetinizden daha çok gol atabilir bu rolleri kullandığınız takdirde. Hatta şöyle yapayım. Tam hepsini görün. Allah.
Heh. Bu üçlü düş, görebileceğiniz en ofansif üçlü. Bunu ofansif oyun kurucu hücum da denilebilir ve eklenebilir. Yani arkadaşlar bu roldeki oyunculardan gol, inanılmaz derece gol ve asist katkısı alacaksınız. Bunları kullanırsınız ki rollerle ilgili geniş çaplı bir videoda çok yakın zamanda kanala yüklemeyi planlıyorum. Arkadaşlar bu tavsiyeye şaşırabilirsiniz, hani şey yapabilirsiniz ama gerçekten hazır taktik kullanmanız gerekiyor ama nasıl olduğu önemli. Örneğin hani az önceki maddede de söylediğim gibi oyunda bazı aşırı güçlü roller var. Bu ikisi mesela bunlardan örnek. Ve hazır taktiklerin çoğu şöyle göstereceğim size. Mesela rastgele açayım şunu. Mesela bu yaratıcı forvet kullanmış. Gerçi birçok kişi bunu kullanıyor. Bu bir örnek değil. Şuna bakalım. Bu da serbest defansif orta saha kullanmış. Hani oyunda bazı aşırı güçlü roller var. Bunu çok söyledim az önceden beri. Aşırı güçlü de talimatlar var. Yani bu talimatları inceleyerek bu kesinlikle o maça bu şekilde çıkmanızı tavsiye etmiyorum bu arada. Hazır bir taktiğe, kendi taktik, taktiğinizle çıkın kesinlikle. Ancak hani bu taktiği inceleyin. Mesela kısa pas oyna demiş, daha az şut çek demiş, mevkiden bağımsız oyna demiş. Onu geçtim. Buradaki talimatlara dikkatli bakın. Bu sene kanat oyunu çok şey, çok öne çıkıyor mesela. Hani hazır, başarılı hazır taktikleri bakın, inceleyin. O taktiği kendinize göre bir şekillendirin. Bir taktiği kendinizin, kendi taktiğinize göre ayarlayın onu. Bu şekilde taktiğinizi daha da geliştirebilirsiniz. Evet. Bu madde belki de oyunumuz, oyunu birçoğumuzun oynama amacı, ana amacı olması da en büyük sebeplerinden birisi Scout. Hani ülkemizde herkesin istediği ama hiç kimsenin hiçbir zaman yapmadığı ve yapacağını düşünmediğim bir şey. Genç oyuncuları uygun fiyatla alıp, yani genç olmasına gerek yok. Scouting sadece genç oyuncudan ibaret değil ama genç oyuncuları alıp bulmak ya da verimli olabilecek ucuz maliyetli oyuncuları bulmak hepimizin bu oyunda yaptığı bir şey. Maddede belirtmek istedim, hani belki bazılarınız editörden mevcut yeteneğe, potansiyel yeteneğe bakarak transfer yapıyordur ama o oyun zevkini ciddi anlamda öldürür. Hani az önceki save load'dan da ziyade burada yapacağınız transfer yanlışları, transferdeki yaptığınız olumlu şeyler, hepsinin sonucuna kanat, katlanmanız ve güzel işler yapmanız gerekiyor. O yüzden hani scout'a önem verin. Bir şekilde gözlemci ekibinizi yükseltmeye çalışın. Hani mesela dünya bilgi seviyesi çok iyiydi yani. Bu şekilde kendi hatalarınızı, oyun zevkinizi çok çok daha ileri taşıyabilirsiniz. Ve mutlaka gözlemci görevlendirmelerini kendiniz yapın. Sakın ama sakın başta gözlemciye devretmeyin.
Evet, bir diğer maddemiz de tamamen genç oyuncularla oluşmamanızla alakalı. Bunun nedeni arkadaşlar, oyunda illaki hani ilerlemeye çalıştığınız zaman orada ipuçları kısmında görmüşsünüzdür. Bir oyuncu en verimli dönemini yirmi sekiz otuz iki yaş aralığında geçirir diye. Bundan dolayı ben eskiden çok yapıyordum ama bu sene bunu cidden fark ettim. Kadronuza tecrübeli oyuncular bulundurmanız gerekiyor. Hani illa gidin ne bileyim İbrahimovic'i alın demiyorum, otuz altı otuz yedi yaşında ama yirmi yedi ile otuz bir otuz iki yaş aralığı, yaş aralığında minimum üç dört tane oyuncu bulundurun ki bunların büyük, tamamını neredeyse ilk on birde kullanın. Mesela burada ben Joe Scally'yi, Pierre Schuurs'u, Jose Marsa'yı ilk on birde kullanıyorum. Aynı zamanda altyapıdan Baran Aksak'ı da var. O da güzel potansiyelle çıkmıştı. Şöyle göstereyim. Hani iyi bir pro, yeterli bir profil olmuştu. Çok iyi olmamıştı. Hani yedeklere baktığımızda Ferdi'yi almışım. Jankat yirmi beş yedek kaleci. Onun dışında gösterebileceğim büyük bunlar, e, boşluktan gelen. Ronaldo bu arada Regen. Bunu gördüyseniz. Sırf ismi yüzünden almıştım. Stoper sol ayak. Hani ismi yüzünden almıştım gerçekten bunu. Hani demem o ki büyük oyunculara da bulundurun kadronuzda. Şöyle hani bu sene şöyle bir şey de geldi zaten, tecrübe şablonu. Tecrübeli yok ama en verimli dönem var. Yani prime döneminde bu oyuncular bu yaşlarda geçiriyor. Bakın en düşüğü yirmi yedi yaşında. yirmi beş yaşındaki kaleci Jankat bile yükseliş döneminde daha. Bunlar gelişecek zamanla hani abilik denilen şey olacak. Bu yüzden mutlaka ama mutlaka kadronuzda tecrübeli oyuncular bulundurun. Bunun diğer bir faydasını da sonuçlarda göreceksiniz. Örneğin yirmi bir yirmi iki yaş ortalamasında, yani full ilk on biriniz en yaşlısı yirmi üç yirmi dört yaşında olsun. Senede sekiz dokuz mağlubiyet alıyorsanız eğer hani tecrübeli oyuncularla yirmi, az önce gösterdiğim gibi Jos Mars gibi, Mars'a neyse nasıl okunuyorsa yirmi sekiz yaşındaki savunma oyuncusu gibi böyle iki üç oyuncuyla birlikte ilk on birinizi kurarsanız senede sekiz dokuz mağlubiyet yerine bunu yarı yarıya indirip üç dört mağlubiyet alabilirsiniz. Bu da performansınıza olumlu yansır. Arkadaşlar duran toplar düşündüğünüzden çok daha önemli. Gerçekten duran toplardan inanılmaz verim alabilirsiniz. Ee, kilitlenen maçlarda tek bir duran topla, free kick'te, kornerde, herhangi bir şeyde maçı açabilirsiniz ve galibiyet alabilirsiniz. Bu sonuçlarınıza inanılmaz olumlu yansıyacak. Geçen sene şöyle bir şey vardı, bir bug'tı. Ee, ön direkte bekletiyorduk uzun stoperimizi ya da uzun kim varsa. Korneri kullanana yakın direk diyorduk ve bu yüzde altmış yüzde yetmiş ihtimalle gol oluyordu. Bu sene de aynı şey uzak direğe hücum ya da uzak direkte bekle. Bunu yanlış yapmışım orada. Bu burada olacaktı. Ön direğe hücum.
Uzak direğe hücum. Bu sefer de tam tersi yakın direk değil uzak direk dediğimizde inanılmaz gol ve asist katkısı alıyoruz. Hatta şöyle bir göstereyim size. Sağ stoperim benim Jack O'Brien. Geçen sene şöyle hani bir stoperden beklenmeyecek bir gol katkısı. otuz dört maçta on iki gol. Hani tamamı frikiklerden ve kornerlerden geldi. Bu bir bug olabilir. Hani belki de oyuncunun fiziksel özellikleri de çok iyi. Şöyle bir bakın, hani bir doksan yedi boy, on sekiz zıplama, on beş kafa vuruşu. Bug olabilir de olmayabilir de. Geçen seneki yüzde doksan bug'dı. Bu sene aynısı arka direğe yapılmış mıdır bilmiyorum. Bug olarak düşünüp yapmadım ben ama gerçekten çok iyi bir performans. Çok iyi bir verim verdi. Siz de deneyebilirsiniz. Kendinize göre, kendi takımınıza göre duran top organizasyonları yaratabilirsiniz ve bunlar ciddi anlamda sizin elinizi güçlendirecek. Sonuçlarınıza çok olumlu yansıyacaktır. Evet, bu sene özel benim çok canımı sıkan konulardan birisi bu açıkçası. Takım dinamikleri bu sene inanılmaz önem kazanmış. Geçen sene ve önceki serilerde bu kadar değildi. Gerçekten değildi. Bunun tamam hani okey. Kulüpteki atmosfer kötü olunca, oyuncular mutsuz olunca kötü oynayabilir. Bunu okeyim ama şu da çok saçma futbol menajerde. Herhangi bir başarıda büyük küçük fark etmez. Bütün oyuncular yeni sözleşme istiyor. Herhangi bir şey istiyor ve direkt mutsuz oluyor. Bunun önüne geçmeden bu kadar öne çıkarmaları takım dinamiklerini çok saçma olmuş. Benim canımı çok sıkıyor. Evet ama mecburen hani oyun takımı mutlu etmemiz gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi üç, altı, dokuz tane mutsuz oyuncu var. Ülke alışmakta zorluk çekiyor. Bu e, alakasız. Mesela mutsuz açıklama diyor. Galatasaray karşısında bağırmışım. Yeni sözleşme istiyor Muhammed Bayrak. Daha fazla forma süresi istiyor. Yeni sözleşme istiyor. İlk on bir istiyor. Güçlü bir kadro istiyor ve daha fazla süre almak için ayrılmak istiyor. Durumu görüyorsunuz. Hani kulüpteki atmosferde çok kötü diyor. Menajer destek idare eder. Sonuçlara gelelim bakalım. Hani şöyle göstereyim. Konferans ligine gitmişiz geçen sene. Ama bu sene e, Ocak ayında bir galibiyetimiz var. O da Türkiye Kupası'nda. Ligde bir beraberliğimiz var. Geri kalan herkese yenilmişiz. Şubat ayı ondan farksız sayılır. Konferans liginde İstanbulspor'la eşleşmişiz bu arada. Hani ama dört bir Hatay galibiyeti, iki sıfır yenilgi, dört iki yenilgi. Hani çok inanılmaz etki ediyor. Ve can sıkan bir durum. Sürekli herkesin en ufak başarıda yeni sözleşme istemesi ama mecburen Takımı mutlu etmek zorundasınız. Etmezseniz böyle bu kadar kötü sonuçlar alırsınız. Arkadaşlar, sözleşmelere prim koyun. Yani prim dediğim özel madde koyun. Sezonluk belli sayıda gol bonus. on beş gole ben bu çocuğa ne demişim? beş bin, beş, altı bin euro demişim mesela. Hani bunları yapın, bu bir bug mı bilmiyorum ama gerçekten oyuncuların performanslarını inanılmaz olumlu etkiliyor. Bu çocuk Regen primi var ve otuz üç maçta otuz dokuz gol atmış. İnanılmaz bir şey. Yani Tanju Çolak'ın rekoruna ortak. Bugün maç olma aynen. Bir gol daha atarsa ha, maç bitmiş. otuz dokuz gol atmış ve rekoru ortak olmuş. İnanılmaz bir şey oluyor. Hani gerçekten performansları ikiye katlanıyor. Bir, bir kişiyi daha göstermek istiyorum hemen. İlk kupaya gelelim. Kevin Sandoval. Bakın sözleşme detayı dedim. on gol basiti otuz sekiz bin. on beş gol basiti on bin. yirmi gol basiti on bin prim vermişim. Ve arkadaşlar otuz iki maç on gol otuz üç asist. Bir oyuncunun bir sezonda ben on beşten yirmiden fazla asist yaptığını görmemiştim. otuz üç asist inanılmaz bir şey. Hani burada oyuncu da inanılmaz iyi, bedelsize çok iyi bir performans verdi. Gerçekten inanamadım. Ciddi anlamda oyuncuların sözleşmesine primler koyun. Hani atıyorum ama şunu yapmayın. Bu ekonomik açıdan sizi zorlayacaksa yapmayın. Virgül. Şunu da yapmayın. on gole yüz elli bin, yirmi gole iki yüz bin vermeyin. Bu ekonomik olarak bitirir sizi. Atıyorum Galatasaray'sanız ya da Gençler Birliği'nden örnek vereyim. Gençler Birliği'nde ne demişim ben? on gol ve asiste on, otuz sekiz bin euro demişim. on beşe on bin euro demişim. Hani bu şekilde ufak ufak verin. En yüksekten vermeyin. Gerçekten adamlar inanılmaz gol ve asist katkısı verecektir. Bu bu kadardı. Uzun süredir aktif içerik atmıyordum ama, e, bu ay aklımda dört beş tane daha içerik var. Onları yapıp atacağım. Online bir arşiv oluşturmak istiyorum Football Manager için. Zamanında ben çok aramıştım böyle şeyleri. Ama bulamıyordum. Bulduğumda da yabancı dillerde oluyordu. Hani kimsenin ana dili İngilizce değil neredeyse ülkede. Zorlanıyordum çevirirken, anlamaya çalışırken. Ama hani artık belli bir bilgi birikimim var Football Manager'de. iki bin ondan beri oynuyorum. Ben de merak eden arkadaşlar için güzel bir arşiv yapmak istedim. Güzel bir arşiv olacağını da düşünüyorum. Abone olursanız ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.